Arkadaşlar merhaba. Evde peynir yapımını anlatacağım bugün. İnek peyniri tüketemediğim için bugünlerde manda ya da keçi peyniri tüketmem gerekiyor. Ben de evde yapmaya karar verdim. Beklemek için zamanım olmadığından aldığım sütü 70 dereceye kadar çıkarıp daha sonra 37 dereceye kadar düşürerek pastörize edeceğim ki 3 ay salamura süresi beklememek için. Eğer sizin süreniz varsa direkt 37 derecede sütünüzü mayalayabilirsiniz. Ben şu an hemen tüketmek istediğim için pastörize ediyorum. 70 dereceye kadar ısıtıp 37 dereceye kadar soğutacağım. Gördüğünüz gibi 70 dereceye ulaştı benim sütüm. Altına soğuk su koyarak soğumasını sağladım. 37 dereceye kadar düşürdüm. Arada böyle kepçeyle buharını çıkarttım ki içerisinde ne kadar su buharlaşırsa benim için o kadar kâr. Bu arada maya marketlerde ve eczanelerde bulabileceğiniz Süper Maya markası benimkisinin. Farklı markalarda var, deneyebilirsiniz. 37 dereceye kadar soğuduktan sonra içerisine bir kaşık koydum. İkinci kaşığı yarımdan biraz daha az koydum arkadaşlar. 1,5 değil. Çünkü sütün miktarı 3 litreydi. 5 litre olsaydı 1,5 kaşık iyi olabilirdi. Sonrasında sütün her yerine maya ulaşacak şekilde güzelce karıştırdım. Hani mayanın ulaşmadığı yer kalmasın diye. Bu arada bazı okuduğum kaynaklarda bu aşamada ve bu aşamadan sonra sütün içerisine metal bir kaşık girmemesini öneriyorlar. Ben de plastik ve tahta kullandım. Şimdi bu aşamadan sonra kapağı kapatıp 20 dakika beklemeye bırakıyoruz. 20 dakika boyunca kapağını hiç açmadım. 20 dakikanın sonunda bakın böyle bir jöle kıvamına geldi. Bir peltemsi bir hal aldı. Elime yoğurt gibi değil yani. Elime hiçbir şey yapışmıyor. Şimdi bu aşamada bazıları bıçakla kesiyor ama ben dediğim gibi okuduğum kaynaklarda mayayı tahta bir kaşık ya da bıçak ile uyandırmanın daha doğru olacağını okuduğum için tahta bir noodle çubuğuyla kestim. Ama bu tamamen size kalmış. Ondan sonra bir kevgirin içerisine ya da süzgecin içerisine boşaltabilirsiniz peynirinizi. Ben şekli biraz daha düzgün olsun diye bir süzme yoğurt kabını altına delikler açmayı tercih ettim. Şimdi onu da göstereceğim zaten size. Böyle bir çubukla çeşitli büyüklüklere böldüm. Gördüğünüz gibi bir jöle gibi aslında peynir pıhtısı deniyor bu haline. Ve içerisinde peynir altı suyu oluştu. Zaten aldıkça onlar altında kalacak.
Kabımı da böyle dilimlemesi küçük, daha kolay olur diye delikler açtım sağına soluna ve altına. İlk etapta bez kese koydum içerisine arkadaşlar. Hani ne kadar cıvık olduğunu bilmediğim için. Ama buna hiç gerek yokmuş. Bu da bir deneyim oldu benim için. Sonradan bu keseyi çıkardım. Yani eğer çok delik, büyük, büyük delikli bir kevgire koyacaksanız bez kese olabilir. Ama benimki gibi böyle delikleri küçük ve azsa hiç koymanıza gerek yok. Şimdi tahta bir kaşık yardımıyla peynir pıhtılarımızı bu bez kesenin içerisine alacağız. Bez kese kullanacaksanız mutlaka kesenin önceden ıslatıp sıkmanız peynirin daha kolay ayrılmasına neden olur. Çok güzel bir hal aldı. Bakın arkadaşlar, jöle gibi. İnsanın böyle eline alıp oynayası geliyor. Çok harika bir kıvam oluştu. Bakın peynir altı suyu sapsarı duruyor. Sakın bunu dökmeyin. Ya hamur işlerinizde kullanın ama ben bunu salamura yapmakta kullanacağım. İyice aldıktan sonra tencerenin içerisinde kalan peynir suyunu kaynatıp soğuduktan sonra içerisine 2 kaşık kaya tuzu koyacağım. Bakın gördüğünüz gibi güzelce süzdüm. Tabii içerisinde sıkıştığı için biraz kumaşla zor bıraktı suyunu. Sonrasında ben bu bez keseyi çıkardım. O zaman daha hızlı bir süzülme gerçekleşti. Salamura suyunu mutlaka dökmeyin. Onu tekrar hatırlatayım. Soğuduktan sonra eğer peynir altı suyu sıcakken içerisine tuz atarsanız çökelekleşir, kesilir. Soğumasını mutlaka bekleyin arkadaşlar. Bu şekilde suyunu süzdürdüm. Sonra üzerine bir ağırlık koyacağız. Ben bu kaba uygun 4 kiloluk ağırlık koyabildim ama biraz daha olsaydı daha iyi olabilirdi. Kabın üzerine bir silikon kılıf geçirip üzerine ağırlıklarını koydum. Ama dediğim gibi yani daha ağırlık olsaydı daha sert bir peynir elde ederdim diye düşünüyorum. Sert olmadı mı oldu. Gayet güzel oldu aslında ama <laughs> bence ilk deneme için iyiydi. Bakın bezi çıkardıktan sonra kap birazcık 1,5 parmak kadar aşağıya indi. Suyunu bıraktı iyice. 4 saat beklettim bu şekilde ağırlığın altında arkadaşlar. 4 saatin sonunda bakın kaptan çıkan peynirin şekli ve durumu budur. Bu şu an piyasada satılan köy peyniri, köy beyaz peyniri ya da köy peyniri neyse satılan beyaz peynirden şu an sıfır tuz var içerisinde. Bebeklerinize, yeni doğan bebeklere ya da ne bileyim işte ara öğün vermeye başladığınız bebeklerinize tercih edebilirsiniz. Tansiyonu olanlar şu haliyle sıfır tuzlu buzluğa atarak parça parça yapıp kullanabilirsiniz. Ama ben salamura yapacağım. Biraz tuz ilave edeceğim.
Peynir altı suyumun içerisine 2 kaşık kaya tuzu koydum arkadaşlar. Bu haliyle dilimlere böleceğim. Şimdi içine de bakalım. Sertliği gayet iyi oldu ama daha sert de olabilirdi eğer ağırlığım biraz daha fazla olsaydı. Dilimlere bölüp salamuranın içerisine koyup buzdolabında saklayacağım. Buzluğa koymama gerek kalmayacak. Suyun içerisinde beklemesi hem peynirin daha beyazlaşmasına hem de durdukça biraz daha sertleşmesine neden oluyor. Çok keyifli oldu. Oğlum normalde beyaz peynir sevmez. Bunu sevdi çünkü kaşarımsı bir tadı var ve yoğunluğu var. Bir dondurma kabının içerisine gördüğünüz gibi suyunu, tuzlu suyunu ve peyniri bıraktım. Çok lezzetli oldu. Denerseniz size de afiyet olsun.